Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar, merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle Arapçada temel dil bilimlerinden birisi olan sarfla ilgili kısa bir giriş yapacağız. Daha sonrasında değerli arkadaşlar, bu sarf biliminde özellikle dili geçmiş zamanı nasıl elde ettiğimizi göreceğiz. Bunun öncesinde Türkçeden ön bilgiler vereceğim ki arkadaşlar, konu daha iyi otursun, konuyu daha iyi anlayalım. Değerli arkadaşlar, Türkçe'de bir kelimeden zaman kavramını nasıl elde ettiğimizi öncelikle bir görelim. Örnek olarak çıkmak fiilimize bakacak olursak arkadaşlar. Eğer biz bunu görmediğimiz ama birisinden duyduğumuz bir eylemi haber vereceksek ne deriz? Çıkmış ekini getirerek ne yaparız arkadaşlar? Görülmemiş geçmiş zaman, mışlı mişli geçmiş zamanı elde etmiş oluruz. Gelmiş, gitmiş, uyumuş ama biz görmedik, bunu duyduk. Onun için mışmış deriz arkadaşlar. Peki gördüğümüz bir olaysa ve geçmişte kaldıysa bu defa dili geçmiş zaman kalıbını kullanırız. Kelimemizin sonuna d, di, t, ti, tu, tü eklerini getiririz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı olarak. Şimdiki zamanı ifade edeceksek ıyor eki getiririz. Çıkıyor. Devam eden bir olayı haber vermek için. Halihazırda devam ediyordur bu. Ama gelecekte meydana gelecekse çıkacak deriz arkadaşlar. Peki sürekli olan bir şeyse, mesela her gün sabah çıkıyorsa, işe çıkıyorsa mesela ne yaparız? Ar ekini getiririz arkadaşlar. Ya da bazı kelimelerin sonu sesli bir harfle bitiyorsa sadece r ekini de getirebiliriz. Böylelikle Türkçemizde zaman kavramını nasıl elde ettiğimizi görmüş olduk değerli arkadaşlar. Gelin de bunun karşılığını Arapçada nasıl olduğuna bakalım. Arapçada kıymetli arkadaşlar, aynı kelimemiz çıkmak kelimesinden mışlı geçmiş zaman, dili geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zamanı nasıl elde ettiğimize bir bakalım. Değerli arkadaşlar, harace fiilimiz Arapçada çıkmak anlamına geliyor. Çıkmış demek için kâne getiriyoruz başına. Kâne haraca. Kâne harace. O çıkmış. Peki gördüysek arkadaşlar ne diyoruz? Sadece harece kalıbını kullanıyoruz. Harece çıktı. Tabii bunu değerli arkadaşlar biraz sonra zaten göreceğiz. Kişi zamirlerine göre son kısmını şuraya eklemeler yapacağız. Mesela Türkçe'de de öyledir değil mi? Çıktım. Ben çıktıysam çıktım deriz. O çıktıysa çıktı. Sen çıktın diyeceksek çıktın diye buraya ne yaparız? Arkadaşlar ekler getiririz. Yani onun gibi şu anda üçüncü şahıs kalıbıyla görüyoruz çekimlerimizi. Peki çıkıyor diyeceksek arkadaşlar dikkat. Harace fiilinin başına y getirdik. Son ikinci harfini cezimledik. Yahrucu olarak harekeyi değiştirdik. Sonra da elan yaptık.
Çıkıyor. Dikkat ederseniz bizde de aynı değişiklikler var değil mi arkadaşlar? Burada mış mış getirdik. Ondan sonra burada çıkıyor dedik. Bakın o getirdik, olmayan bir şeyler getirdik. Yani yeni harfler ilave ederek yeni bir anlam elde etmiş olduk değerli arkadaşlar. Çıkıyor demek için demek ki ne diyoruz? Yahrucu el an. Yahrucu el an diye söylüyoruz arkadaşlar. Veya farklı söylemlerde görebilirsiniz daha sonra. Peki gelecek zaman için arkadaşlar neyi kullanırız? Sin harfini kullanırız veya daha sonra göreceğiz değerli arkadaşlar. Sevfe. Sevfe'yi kullanacağız. Kur'an-ı Kerim'de bunların örneklerini çokça görürsünüz. Mesela Tekasür suresinde kelle sevfe tealemun örneğinde olduğu gibi. Seyahrucu çıkacak. Seyahrucu çıkacak. Peki geniş zaman her zaman yaptığımız bir eyleme haber vereceksek o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın tabii o zaman bu S yok. Yahrucu geliyor. Bizim Arapçada temel kalıplarımız arkadaşlar harace kalıbı mazi kalıbıdır. Yahrucu kalıbı da muzari kalıbıdır. Bu kalıplardan bakın başına yahrucunun başına seyahrucu getirerek gelecek zamanı, yahrucu sonuna elan getirerek şimdiki zamanı elde ettik. Haracenin başına da kene'yi getirerek ne yaptık arkadaşlar? Mışlı mışlı geçmiş zamanı elde ettik. Yine bu zamanların arkadaşlar geçmişteki durumlarını ifade eden örneklerini, konularını daha sonraki konularımızda işleyeceğiz, göreceğiz değerli arkadaşlar. Peki devam edelim. Arkadaşlar Türkçe'de şahıs zamirleri, çünkü fiilleri biz çekerken mutlaka şahıs zamirlerini kullanacağız. Şahıs zamirlerine göre çekim yapacağız. O, onlar, sen, siz, ben ve biz zamirlerini biliyoruz arkadaşlar Türkçe'de. Biz Türkçe'de şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru gidelim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde çekimini biliyoruz arkadaşlar. Benin çoğulu biz, senin çoğulu siz, onun çoğulu onlardır. Fakat Arapçada arkadaşlar o en sona yazılmıştır. İşte en başa yazılmıştır. Yani başlarken ondan başlanmış, enaniyete, kişiliğe, konuşan kişiye doğru sonra gelmiştir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar biz Arapçada sayımlarımızı o, onlar, sen, siz, ben ve biz kalıbına göre değerli arkadaşlar çekimlerimizi yapacağız. Fiillerimizin çekerken de bunu göreceksiniz. Üçüncü şahıstan başlayıp konuşan kişiye doğru öyle geliyoruz değerli arkadaşlar. Burada bir şeye dikkat çekelim.
Birinci şahıs konuşan kişidir arkadaşlar. Konuştuğu için o ilk, yani sözün ilk çıktığı kişi olduğunun birinci şahıs oluyor. İkinci şahıs bu konuşmayı dinleyen kişi muhatap olduğu için ona ne diyoruz? Muhatap ya da diğer bir anlamıyla ikinci şahıs diyoruz arkadaşlar. Bu kullanımların ikisi de Türkçe'de var. Mütekellim Arapçada konuşan demek. Bunu da öğrenmiş oluyoruz burada. Peki üçüncü şahıs için arkadaşlar gıybet kelimesini kullanırız. Gaib, gıybet dikkat ederseniz yanımızda olmayan kişinin hakkında konuşmuş oluruz gibi. Demek ki üçüncü şahıslar nedir arkadaşlar? Bu konuşmaya dahil olmayan, konuşan ya da dinleyen değil de hakkında konuşulan, o ortamda olmayan kişiler üçüncü şahıs olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Örnek verecek olursak Ahmet Mehmet'le Ali hakkında konuşuyor dediğimizde Ali üçüncü şahıs olmuş oluyor arkadaşlar. Ondan sonra Ahmet birinci şahıs olmuş oluyor. Mehmet'le konuştuğu için Mehmet de ikinci şahıs olmuş oluyor. Birinci, ikinci, üçüncü şahıs şeklinde bu şekilde değerlendiriyoruz. Peki değerli arkadaşlar, şimdi çıkmak fiilimiz az önce görmüştük. Bu zamirlere göre çekimini yapalım bakın. Çıktı dediğimizde arkadaşlar bu nedir? Üçüncü şahsın yaptığını gösterir. Çıktılar dediğimizde onların çoğulunu gösterir. Sen çıktın dediğimizde arkadaşlar bakın sen çıktın. Çıkan kişi ikinci şahıstır. Siz çıktınız dediğimizde konuşan kişi karşısındaki kişiye sen çıktın, siz çıktınız diye hitap etmiştir. Yani onların yaptığı şeyi haber veriyor. Sonra ben çıktım dediğimizde dikkat edin arkadaşlar, ben çıktım, biz çıktık dediğimizde biz çıktık. Değerli arkadaşlar, Türkçemizde çoğu zaman şu zamirleri kullanmayız. Bunun yerine direkt sadece şöyle yapalım. Çıktı, çıktılar, çıktın, çıktınız, çıktım, çıktık şeklinde kullanırız. Bu şekilde bir kullanımdan sonra değerli arkadaşlar dikkat ederseniz burada çıktılar dediğimizde üçüncü şahısların çoğulu olduğunu, çıktın sesini duyduğumuzda bunun karşımızdakine hitap olduğunu, çıktınız dediğimizde ikinci şahısların yani karşımızdakilerin çoğuluna yaptığımızı biliriz. Ben çıktım dediğimizde arkadaşlar ben olmasa bile çıktım dediğimde buradaki M sesinden çıkan kişinin konuşan kişi olduğunu anlarız. Çıktık dediğimizde de konuşan kişinin yanındaki arkadaşlarıyla birlikte çıktığını anlarız. Değerli arkadaşlar, şimdi zamirleri bu şekilde gördükten sonra Arapçada bu zamirlerde biraz daha farklılaşmalar göreceksiniz. Bunları göreceğiz. Daha sonra da fiil çekimimize geçeceğiz değerli arkadaşlar. Peki ilk değişim nerede meydana geliyor arkadaşlar?
Şöyle bakarsak ilk değişim yeşile aldığım alan, dikkat edersiniz değerli arkadaşlar. Arapçada ikiller vardır. Türkçe'de bir kişi olduğu zaman tekilini kullanırız. 2 ve 3, 2'den sonrası 2, 3, 5, 10 olduğu zaman çoğul kalıbını kullanırız, çıktılar deriz. Ama Arapçada arkadaşlar biraz sonra göreceğimiz gibi ikiller için ayrı bir kalıp vardır. İkiller için ayrı zamirler vardır. Dolayısıyla Arapçada bir işi, bir eylemi yapan kişi tek kişi ise biz bunu biliriz. Aynı şekilde iki kişi ise de mutlaka kalıptan bunun iki kişi olduğunu biliriz. Çok olduğu zaman çok olduğunu da biliriz değerli arkadaşlar. Peki bakalım şimdi. Çıktı, çıktılar. Ama o ikisi çıktılar. Dikkat. Burada ise onlar çıktılar, çoğul. Sen çıktın. Bunlar zaten vardı. Siz ikiniz çıktınız. Dikkat arkadaşlar. Siz ikiniz çıktınız. Sizler çıktınız. Siz çıktınız. Arkadaşlar konuşan kişi de burada ikinci, yani ikili yoktur konuşan kişinin. Tekili vardır aynı Türkçedeki gibi. Çıktım. Çoğulu vardır. Çıktık şeklinde arkadaşlar. Demek ki ikiller, evet, karşımızdaki muhataplarımız ya da üçüncü şahıslar, gaib şahıslar için nedir arkadaşlar? Vardır ikil zamirleri ya da ikil için olan fiil kalıpları. Kalıpları çektiğimizde daha iyi anlayacaksınız bu konuyu değerli arkadaşlar. Peki daha ne var arkadaşlar? Bizim Türkçemizde kadınlar ve erkekler için kelime kalıpları ayrı değildir. Ancak Arapçada kadınlara ait olan kalıplar sadece kadınlar için kullanılır. Erkekler için olan kalıplar bazen müşterek, ortak olarak kullanılabilir. Yani bir grupta örneğin bir kadın, birkaç erkek ya da bir erkek birkaç kadın varsa erkek kalıbı kullanılırken tamamı bayan olan bir grup için kullanacağımızda bu durumda mutlaka ve mutlaka değerli arkadaşlar bayan kalıplarını kullanırız. İşte onun için değerli arkadaşlar bakın yine yeşile aldım. Demin ikilileri almıştım. Şimdi ne çıktı arkadaşlar? Dikkat ederseniz burada bakın pembe renkli olan iki tane yeniden kalıp çıktı. Erkek için o çıktı diyorduk. Bayan için o çıktığı yine ayrı bir kelime kalıbıyla ifade etmek durumunda kalacağız. O ikisi çıktılar diyorduk erkekler için. Bayanlar için yine o ikisi çıktılar demek için ayrı bir kalıp kullanmak durumunda kalacağız arkadaşlar. Erkekler için onlar çıktılar diyorduk. Aynı şekilde bayanlar için de onlar çıktılar şeklinde ayrı bir kalıbımız gelecek, biraz sonra göreceğiz. Değerli arkadaşlar, karşımızdaki muhatabımız, yani örnek olarak olursa sizler dinliyorsunuz. Sizler benim muhatabım olmuş oluyorsunuz. Muhataplar içinse arkadaşlar yine aynı şekilde bakın sen çıktın diyorduk erkek için, bayan için yine aynı şekilde sen çıktın diyeceğiz. Erkek için siz ikiniz çıktınız diyorduk. Bayanlar için yine siz ikiniz çıktınız diyeceğiz arkadaşlar.
Sizler çıktınız diye çoğulunu getiriyorduk. Bayanlar için yine sizler çıktınız diye çoğulunu getireceğiz değerli arkadaşlar. Demin de belirtmiştim. Konuşan kişi için ne yoktu arkadaşlar? İkil yoktu. Aynı şekilde konuşan kişinin neyi yok arkadaşlar? Konuşan kişinin ikili yok. Eril ve dişili yok. Çünkü konuşan kişiyi muhatabı karşısındaki mutlaka nedir arkadaşlar? O konuşan kişi tek olduğu için onun erilliğini ya da dişilliğini biliyordur. Zaten konuşan kişinin yanına bir erkek katıldığı zaman o da genel anlamda erkek kalıbı kullanılacağı için böyle bir ayrıma gidilmemiştir Arapçada değerli arkadaşlar. Peki bakalım şimdi harace fiilimiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harace o erkek çıktı. Bayan çıktı demek için arkadaşlar haracet dedik bakın. Harace o ikisi çıktı. Dikkat edin burada biraz sonra gelecek zaten. Bir elif getirdik arkadaşlar kelimenin sonuna. Ama burada da haracet kelimesinin sonuna getirdik. Haracete. <clears throat> O iki bayanlar çıktı. O iki erkekler çıktı şeklinde bakın ayrım oldu. Haracu o erkekler çıktı. Haraç ne? O bayanlar çıktı. Dikkat ederseniz erkekler grubunu mavi bir kutucuğun, mavi bir şey bölmenin içerisine aldım. Bayanlar grubunu pembe bir bölmenin içerisine aldım ki karışmasın diye değerli arkadaşlar. Haraç ne? O bayanlar çıktı. Devam ediyoruz bakın. Haraç de sen erkek çıktın demek için haraç de diyoruz. Ama sen bayan çıktın demek için haraçti diyoruz değerli arkadaşlar. Haraçtüme siz ikiniz erkekler çıktınız. Haraçtüme siz ikiniz çıktınız. Haraçtüm siz erkekler çıktınız. Haraçtünne siz bayanlar çıktınız. Haraçtü ben çıktım. Haraçne biz çıktık. Peki şimdi burada oluşan değişiklikleri bir sonraki tablomuzda görelim değerli arkadaşlar. Burada arkadaşlar erkek dişilini çıkardık. Çünkü artık kalıplarda biz biliyoruz ki harace fiili erkek kalıp içindir. Haracet ise dişil kalıp içindir. Bunun için aradaki parantez içerisinde yazmış olduğum yazıları çıkardık. Harace çıktı. Harace ikisi çıktılar. Haracu onlar çıktılar. Haracet o bayan çıktı.
Haracete o iki bayanlar çıktılar. Haraçne o bayanlar çıktılar. Haraçte sen çıktın. Haraçtüme siz ikiniz çıktınız erkekler için. Haraçtüm sizler çıktınız. Haraçti sen bayan çıktın. Haraçtüme siz ikiniz çıktınız. Haraçtüne sizler çıktınız. Haraçtü ben çıktım. Haraçne biz çıktık. Değerli arkadaşlar, demek ki Kur'an-ı Kerim'de ya da bir başka metinde, güncel metinde de olabilir. Biz bunları okurken bu kelimenin kalıbından bunun bayan için, erkek için kullanıldığını öğrenmiş oluyoruz kıymetli arkadaşlar. Bakın şimdi zamirlerini bir görelim arkadaşlar. Bu kelimelerdeki zamirler. Şu ikisinde değerli arkadaşlar zamirler yoktur. Çünkü bunlar bazen gizli özneyi de getirmek için kullanılacaktır. Gizli özne getirmek için kullanacağımızdan bu ikisinde zamir yoktur. Gizli özne olarak gelir ya da önünde fail açıkça, özne açıkça yazılır. Peki dikkat edelim. Harace kelimenin sonunda bakın dikkat edin arkadaşlar. Kişi zamiri, ikil zamiri geldi. Haracu eril çoğul, yani eril şahısların çoğulunun zamiri ne oldu arkadaşlar? Burada geldi. Peki haracette yok dedik. Haracete bakın yine ikil elifi geldi arkadaşlar. İki kişi olduğunu ifade etmek için. Haraç ne dediğimizde burada nun var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine dişil çoğul zamiri geldi. Haraç T, burada T var arkadaşlar. Sen çıktın gördüğünüz gibi. Ne oldu arkadaşlar? Burada bu geldi. Haraç tüma siz ikiniz çıktınız dediğimizde ma zamiri ikil elifiyle birlikte geldi arkadaşlar. Haraç tüm siz çıktınız dediğimizde bakın aynı Türkçe'de de kelimenin sonunda çoğulu var dikkat ederseniz. Aynı şekilde arkadaşlar sonlarına zamirler Türkçe'de de var zaten. Haraçti dikkat edin bakın sen çıktın, Türkçe'de de çıktın diyoruz bayan için olsa da. Bayan da erkek de olsa fark etmiyor zaten Türkçe'de. Haraç tüma, evet burada da aynı şekilde tüma olarak ne olmuş arkadaşlar? Yukarıda da tüma'ydı. Gelmiş ikil zamirimiz. Haraçtunne siz bayanlar çıktınız diye zamirimiz yine gelmiş arkadaşlar. Haraçtü ben çıktım, bakın tü neye karşılık geliyor? M sesine karşılık geliyor. Haraçna biz çıktık k sesine karşılık geliyor değerli arkadaşlar. Zamirlerimiz Türkçe'de bu şekilde karşılık bulmuş oluyor.
Değerli arkadaşlar, şimdi zamirleri de kaldırdık. Renklileri de kaldırdık. Renkleri sizler gördünüz diye çekimini yapıyoruz. Harace, harace, haracu. Haracet, haracete, haraçne. Haraçte, haraçtüme, haraçtüm. Haraçti, haraçtüme, haraçtünne. Haraçtü, haraçne şeklinde çekimini yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bu şekilde kişi zamirlerine göre mazi fiilin çekimini yapıyor ve anlamlandırmayı yapıyoruz. Metin içerisinde gördüğümüz zaman da buna dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Peki yazımızı tamamen kaldırdık. Artık Türkçe karşılıklarını öğrendiğimizi varsayıyoruz ve çekimini yapıyoruz. Harace, harace, haracu. Haracet, haracete, haraçne. Haraçte, haraçtüme, haraçtüm. Haraçti, haraçtüme, haraçtüne, haraçtü, haraçne. Bir daha çekelim. Harace, harace, haracu. Haracet, haracete, haraçne. Haraçte, haraçtüme, haraçtüm. Haraçti, haraçtüme, haraçtüne. Haraçtü, haraçne şeklinde çekimini yaptık değerli arkadaşlar kişi zamirlerine göre. Peki bir başka fiili yine aynı şekilde irdeleyelim arkadaşlar. Ketebe fiilimiz bakın. Ketebe yazdı, o yazdı. Keteba o ikisi yazdı. Nereden anladık hemen? Buradaki eliften anladık arkadaşlar. Ketebu onlar yazdılar. Bakın çoğul, çoğul hemen buraya getirdik arkadaşlar. Ketebet o bayan yazdı. Artık biliyoruz bu pembe olan yerler bayanlar içindir. Ketebeta o iki bayan yazdı. Hemen ikili elifi geldi. Buraya tabii Türkçe'de çoğul kabul ettiğimiz için ikiliden itibaren çoğul olarak gördük. Ama Araplar ikili çoğul kabul etmiyorlar. Ketebna onlar yazdılar gördüğünüz gibi. Ketebte sen yazdın. Ketebtuma siz ikiniz yazdınız. Ketebtum sizler yazdınız erkekler için. Ketebti sen bayan yazdın. Ketebtuma siz ikiniz bayan yazdınız. Ketebtüne siz bayanlar yazdınız. Ketebtü ben yazdım. Ketebna biz yazdık. Gördüğünüz gibi zamirleri zaten renklendirmesini yaptım kıymetli arkadaşlar. Peki. Ketebe yazdı. Keteba, ketebu. Hemen çekimini yapalım. Ketebe, ketebe, ketebu. Ketebet, ketebete, ketebne. Ketebte, ketebtüme, ketebtüm. Ketebti, ketebtüme, ketebtünne, ketebtü, ketebna şeklinde çekimini yaptık yine değerli arkadaşlar.
Burada da ne yaptık? Zamirleri kaldırarak tekrar yazdık ki zamirleri artık kafamızda düşünerek anlayabilelim diye. Ketebe, keteba, ketebu. Yazdı, ikisi yazdılar, yazdılar. Ketebet yazdı bayan için. Ketebeta o iki bayanlar yazdılar. Ketebna o bayanlar yazdılar. Ketebte yazdın, sen yazdın oluyor aslında ama artık sen demiyoruz. Türkçe'de de bunu o şekilde söylemiyoruz zaten. Ketebtüma ikiniz yazdınız. Ketebtüm siz yazdınız. Ketebti sen yazdın bayan için yazdın. Ketebtüma ikiniz yazdınız. Ketebtünne yazdınız. Ketebtü yazdım. Ketebna biz yazdık. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Çekimini yapalım. Tekrar ezberlemek için. Ketebe, ketebe, ketebu, ketebet, ketebete, ketebne, ketebte, ketebtüme, ketebtüm, ketebti, ketebtüme, ketebtünne, ketebtü, ketebna. Tekrar çekimini yapalım değerli arkadaşlar. Ketebe, ketebe, ketebu, ketebet, ketebete, ketebne, ketebte, ketebtüme, ketebtüm, ketebti, ketebtüme, ketebtünne, ketebtü, ketebna. Gördüğünüz gibi bu şekilde bütün fiillerimizi çekim yapıyoruz şahıs zamirlerine göre. Biz şu anda sadece burada harace fiiliyle ketebe fiilini, yazmak fiilini çektik değerli arkadaşlar. Peki şimdi size vereceğimiz ödevlere geldi. Değerli arkadaşlar, zehebe fiili gitmek demektir. Zehebe gitti, zeheba o ikisi gitti. Burayı sizlerden bekliyorum. Zehebet o bayan gitti. Burayı sizden bekliyorum. Zehebne o bayanlar gittiler. Zehebte sen gittin. Evet, burayı değiştirmeyi unutmuşuz. Zehebtüma siz ikiniz gittiniz. Burayı, bu ikisini sizlerden istiyoruz yine. Zehebtüma siz ikiniz gittiniz. Zehebtünne siz bayanlar gittiniz. Zehebtü ben gittim. Burayı yine sizden istiyoruz. Sizlerden değerli arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane kalıbı yorumlar kısmına yazmanızı ve bunların anlamlarını da yazarak, kişi zamirlerine göre anlamlarını da yazarak kendinizi sınamanızı istiyoruz değerli arkadaşlar. Derslerimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu arada değerli arkadaşlar, internette birçok ortamda gördüğünüz gibi bu kelimelerin bir de parmaktan çekimi vardır ki parmağa göre çekerek ne yaparız değerli arkadaşlar? Ezberimizde kalıcı olur. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, şurası birinci boğum olduğu için 1'dir. Şurası ikinci boğum olduğu için 2. Şurası da üçüncü boğum olduğu için 2'den fazla olmuş oluyor. Çoğul olmuş oluyor. Aynı şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Burada ise 1 ve 3 diyelim. Arada ikisi yok. Çoğul. Demek ki arkadaşlar bu boğumlara bakarak biz ne yapıyoruz? Bunları anlıyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi şu kısımlara ne demiştik arkadaşlar? Üçüncü şahıslar. Üçüncü şahıs yani gaib demiştik. Gaib. Peki şu kısma ne demiştik arkadaşlar? İkinci şahıs yani muhatap. Muhatap. Evet değerli arkadaşlar. Demek ki şu parmaklar muhatap. Peki bu ne olacak o zaman? Bu da mütekellim yani konuşan kişi. Kısaca yazalım. Mütekellim birinci şahıs olmuş oluyor arkadaşlar. Peki bunu niye göre karar veriyoruz? Elimizi, sağ elimizi karşıdaki aynaya bakar vaziyette kaldırdığımızda değerli arkadaşlar baş parmağımız kendimize en yakın olan kısımdır. Dolayısıyla orada onları söylüyoruz. İkinci parmakların yani aynaya doğru avucumuzu açık bir şekilde tuttuğumuzda veya karşıya doğru bize en yakın olan birinci oluyor. Bizden sağa doğru sıralanırken ikinci şahıslar olmuş oluyor. En sondakiler de üçüncü şahıs hakkında gıybet ettiğimiz olmuş oluyor. Küçük parmağımız da onun yanındaki parmaklarımız değerli arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte çekimini parmağa göre yapalım. Ketebe, ketebe, ketebu, ketebet, ketebete, ketebne, ketebte, ketebtüme, ketebtüm, ketebti, ketebtüme, ketebtünne, ketebtü, ketebna. Değerli arkadaşlar, örnek olarak anlamlandırma yapacak olursak şu kısmı yapalım şimdi bakın. Diyoruz ki ketebe, o yazdı. Eskiden emsile usulü okuyanlar varsa bilirler işte. Ne deriz arkadaşlar? Müfret yani tekil, müzekker, eril, müfret, müzekker, gaib yani üçüncü şahıs anlamı yazdığı bir gaib er yani bir üçüncü şahıstan, üçüncü şahısın tekili yazdı demiş oluyoruz arkadaşlar. Ketebe yazdı. Keteba o ikisi yazdılar. Ketebu onlar yazdılar. Biz biliyoruz ki burada parmağın bu boğumu ikili olduğu için ikisi diyoruz. Buraya gelen kısma da onlar yazdılar diyoruz. Herhangi bir kelimeyi çektik çektik direkt aradığımız şu kısımda diyelim ki arkadaşlar. Hemen parmaktan bakıyoruz. Burası üçüncü boğum o zaman. Burası hangi grupta? Gaib grubunda. Bayanlar için gaib ediyoruz. Evet o zaman O bayanlar yazdılar. Yani biz bunun anlamına şunu demiyoruz arkadaşlar. Sen yazdın deme şansımız yok. Bunu nereden biliyoruz? Parmağımızın boğumlarından ve parmaklardan. Çünkü biliyoruz ki baş parmak birinci şahıs ifade ediyor. İşaret parmağıyla orta parmağımız ikinci şahısları ifade ediyor. Diğer küçük parmağımız ve yanındakiler eril dişil olmak üzere ne ifade ediyor arkadaşlar? Üçüncü şahısları ifade ediyor. Dolayısıyla bu şekilde anlamış olduk. Bakın ketebti sen bayan yazdın. Ketebtüma siz iki bayan yazdınız. Ketebtünne siz bayanlar yazdınız şeklinde geliyor değerli arkadaşlar parmakla çekimimizde. Dediğim gibi vermiş olduğumuz ödevleri, soru işareti koyduğumuz yerleri tamamlamayı, yazmayı, anlamlarını yazarak bizimle paylaşmayı unutmayınız değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, derslerimizi beğeniyorsanız beğeni atmayı, yine aynı şekilde arkadaşlarınızla paylaşarak onların da derslerimizden haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Sosyal medya ortamlarınızda paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Altına yorumlar yazarak bizleri dersleri işlemedeki iyi ya da kötü yönlerimizi belirterek yönlendirebilirsiniz değerli arkadaşlar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Güç, kudret ancak şanı yüce olan Allah'ın eliyledir. Güç de kudret de ona aittir. Et-tevfiku illa bi'avnillahil aliyyil azim. Başarmak, bir şeyi yapabilmek ancak Allah'ın izni ve yardımıyledir. Vallahu alemu bis-sevab. Allah doğruları en iyi bilendir. El alimi huvallah. Allah en iyi alimdir değerli arkadaşlar. Rabbim bizleri kendi dinini anlamakta doğru bir gayret içerisinde eylesin. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.